Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne oynuyorum diyorum ve evet, bu haftaki pes 2021 videomuzda karşınızdayız. Evet, pes 2021'de yine My Club'de top açılımları yapacağız. Daha sonra yine Analig'de, kendi takımla Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veriyoruz. Onun devamını yapacağız. Evet, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Destek olmayı unutmayın diyorum ve videomuzu yavaş yavaş başlıyoruz. Evet, pes 2021'de dediğim gibi kendi takımımı oluşturup Süper Lig ve tff 1. Lig yapmıştım ve o şekilde devam ediyorduk. Öncelikle My Club'e gireceğim şuradan. My Club'de top açılımlarımız var. Bu hafta biraz az. Öncelikle olan top açılımlarını yapıp sonra şuradan pek bir şey çıkmıyor ama bir denemek istiyorum. Beni yanıltır mı? Yani bakalım. İlk açılışımız GP ile. GP ile pek bir şey vermiyor. Hadi bakalım beni yanılt. İtalya. Zaten hep İtalya'ya gidiyoruz niyeyse. Yanıltmadı beni yine. Evet. Beni yine yanıltmadı. Beyaz gümüş top. Geçelim. Şurada bu haftanın ödülü olan Davies var. Başka da şu an zaten açabileceğim bir şey yok. Davies alayım önce. Davies bende var aslında ama bunu da diğerinin üzerine DP antrenörü yaparız artık. Davies'i de aldım. Tamamdır, geçelim buradan. Şimdi şöyle bakalım oyuncularımıza şöyle bir. Evet, Davies vardı yukarıda. Tekrar bir gelen hediyemiz var. Cristiano Ronaldo var. <laughs> O da elimizde var. Alalım yine de. Şöyle açılışımızı yapalım. Burada şey yapmamıza gerek yok zaten. Yani beklememize gerek yok. Çünkü Cristiano Ronaldo zaten belli. 95. Diğer iki tane daha Cristiano Ronaldo'm var. Bunlar 3 oldu. Hemen gösterelim şuradan. İşte 98, 98 birini kıyıp da birbirine deep antrenörü yapamamıştım. Ama 3 tane oldu artık. İkisini birleştirip birini fulllemem gerekecek. Evet, Cristiano Ronaldo'muzu da aldık. Kadromuz gayet güzel oldu. Bir ara bir online maç yapabilirim. Evet, şimdi özel temsilciden şuradan artık takımım işte ekstra oyuncular dışında takımımda oyuncuya ihtiyacım yok. Takımımda şu an şimdi beklediğim Güzel bir siyah top geldi. Önce bir onu bir açalım bakalım kim? Olympique Lyon'dan Memphis. Memphis Depay. Yani oradaki en iyi toplardan birini çektim. Yani şurada şöyle bir şey var, onu diyecektim. Takımımda artık yani eksik kadro olmadığı için neredeyse full takımım var. Takımımda şu an evet kadromuz bu şekilde. Ekstra beklediğim tek oyuncu var. O da şuradan da Master Lig'e bir gireyim. Defansta Liverpool'un defansı ve bir Mbappe olursa Van Dijk ve Mbappe dışında My Club'de eksiğim kalmadı. Şimdi Master Ligimizde, ana ligimizdeyiz. Ana ligimizde Avrupa maçı vardı. Onu ilk maçı kendine bıraktım. 1-0 kazandık. İkinci maçı oynayacağım çünkü 1-0 riskli skor ama öncesinde Süper Lig'de Erzurumspor maçımız var.
Shouldn't be bad enough in any sense meaningfully to the football, but it is a fact.
Evet. Erzurumspor'la kendi sahamızda karşılaşmamız var.
Well, this really is a great venue.
Evet, karşılaşmaya başladık.
It adds so much character to every game it stages.
Sağda Wan-Bissaka. Bissaka'dan ortada Mehmet.
If you're just joining us, we are already underway.
Mehmet'ten solda Thiago. Thiago Hernandez. Onun pası Havertz. Havertz'tan Mehmet'e. Mehmet dönüyor, vuruyor.
He's gone for it!
Kalecinin önünde kalıyor.
Albeit from an unexpected source.
Evet, ligde şampiyonluk mücadelesinde ikinci sıradayız.
Well, they say that your front lads should be that first line of stopping the opposition, and I think he's taken it to another level with his desire to get back and help everyone out.
Birinci Adana Spor'u bir türlü yakalayamıyoruz. Yani Adana Spor'u hangi takımın üzerine yapmışsam çok güçlü yapmışım. Şimdi top Mehmet'te.
Good challenge, he just stood firm.
Mehmet sıyrılamıyor. Yani aslında yarı çıktığında anlamak tabii bazen zorluk çekiyorum. Çünkü rakibe göre çok hızlı oyunculara rakip çok rahat yakalayabiliyor.
Managed to get it.
Dakikalar ilerlerken 25.
Can't get the better of his opposite number.
dakikaya gelirken 0-0'lık beraberlikle geçiyor. Şimdi ortalarına Mehmet.
Mehmedi breaks on here.
Sağda Jadon Sancho. Sancho hızlı. Jadon Sancho.
He gets past his man.
Sancho ceza sahasına doğru gidiyor. Jadon Sancho.
Chance!
Sancho. Sancho. Sancho'nun pası geçmiyor.
Well read, he sorted that out.
Savunmasına da yakıyor. Şimdi rakip kendi sahasından çıkmak zaten top kazandım. Sağa doğru pas. İyi bir pas gelmiyor maalesef ki.
Thinks he's got rid of that.
Evet. Uzun top indirdim. Tekrar top bende. Lo Celso. Şimdi Havertz. Havertz'tan Jadon Sancho. Sancho'dan Havertz'a. Havertz'tan Mehmet.
Oh, he's and the finish!
Ceza sahasında vuruş direkten dönüyor.
It's bounced out!
İnanılmaz bir golden oluyoruz.
Decent enough try.
Devamında Sancho'nun vuruşu. Savunma gidiyor araya. Çok kolay bir gol atabilirdik.
Keeper has beaten it away.
Çok kolay gol harcadık öyle diyelim. Şimdi rakip kendi sahasından çıkma çabasında yine baskın var, yine alıyorum.
Just brushed off the ball there.
Dakikalarda baskın var fakat orada top bir türlü benim hakimiyetime geçmedi. Şimdi Thiago Costa'yla Erzurumspor gelme çabasında tehlikeli bir atak olabilir mi?
It's a promising ball.
Almaya çalıştım, olmadı. Şimdi girdim araya fakat yine Erzurumspor top.
He's gone down, but the referee just tells him to get back up again.
Oradan çıkarttık topu. Hernandez'le Sancho'ya doğru yine rakipte kaldı.
Half-time whistle.
Erzurumspor bu dakikalarda biraz daha etkili derken ilk yarı fazla pozisyon olmuyor ve 0-0 sona eriyor.
Both sides have drawn blanks.
Şimdi ikinci yarıya Erzurumspor başlıyor.
And we are up to the break. Leon ended that first half in such a strong fashion.
Roberts.
I think we'll just have to wait And see now if they can rekindle that drive and that determination.
Pedersen. Clark Salter,
It's been great commitment, and that has to be maintained in the second half.
Bellingham, Pedersen, daha ileri doğru uzun bir top. Jurkiewicz indirdim topu Lo Celso.
No goals at this stage, but certainly not devoid of action.
Lo Celso'dan Thiago Alcantara.
It is 0-0 here at half-time.
Alcantara'dan Havertz'a. Havertz'tan Mehmet.
We're promptly into the second 45 minutes.
Ortada Mehmet. Mehmet silme çalışıyor.
Leon playing well with lots of opportunities and plenty positives to take from the first half, despite this scoreline.
Rakibin baskısı sonuç veriyor. Şimdi benim baskım var. Aldım Rodri ile. Rodri. Rodri kaleci karşısına alıyor.
Converting chances would make a world of difference for them.
Muhteşem bir vuruş. Kaleciden muhteşem bir kurtarış. Muhteşem bir vuruşa.
Birmingham have turned to their bench, and we're going to have...
Kaleci muhteşem bir kurtarışa cevap veriyor. Thiago'nun orta sahasına doğru bir kafa, yine kaleci.
Heads it!
Baskımız var bu dakikalarda.
Gets good distance on it.
İkinci yarı hızlı başladık. Evet, kazanmak zorundayım bütün maçlarımı çünkü rakibim bir türlü kaybetmiyor.
And it's Thiago.
Şimdi Thiago Alcantara. Solda Tony Hernandez. Hernandez'den Havertz'a.
Turns and goes back.
Havertz'tan tekrar Hernandez. Hernandez. Hernandez'den Lo Celso.
Rodri.
Celso'dan Rodri. Rodri. Rodri'den Thiago Alcantara.
Rodri is if... Shoots!
Thiago'yla güzel bir plase.
He's...
Kalecinin ellerinde kalıyor. Evet. Dakikalar ilerlerken şimdi Mehmet. Mehmet ceza sahasına doğru geliyor. Bir türlü o net pozisyonu vermiyor rakip bana.
This could... Oh, real danger here.
Şimdi Mehmet.
Has a goal!
Ceza sahasında şut rakibe çarpıyor. Yapma. Yapma. Çok net bir pozisyondu.
There's some activity down on the touchline.
Pozisyondan golle buluşamadık.
Seems there's going to be a change.
Orta ceza sahasına doğru korneri kullandım.
Towering header!
Bir kafa ve gol.
He scores!
Evet, kalecinin müdahalesi bu kez yetersiz kalıyor.
The breakthrough arrives at last!
Kornerden Thiago'nun ortasını Mehmet güzel bir kafayla gole çeviriyor ve 1-0'ına geçiyoruz.
Great corner, and he did the rest.
Dakika 68-69'a doğru gelirken 1-0 olsun bizim olsun diyeceğim.
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch, and it was fully deserved. He gave it everything he had.
Çünkü artık yani dakikalar 70'e geldi. Sıkıntılı dakikalar başlıyor. İşte güzel bir orta. Mehmet'in kafası kalecinin ellerinden sekiyor ve ağlarla buluşuyor.
A 1-0 lead established.
Şimdi rakibimiz kendi sahasında topla başlama eğiliminde ileri doğru indirdi topu şimdi Rodri.
Well, we certainly had to wait for it, Peter. Now a difficult decision. Is it stick or twist?
Ortadan Rodri'den Mehmet'e. Mehmet'ten Lo Celso.
Mehmedi. Lo Celso.
Lo Celso'dan daha sağda Jadon Sancho. Sancho'nun pası Celso'ya doğru fakat rakip gidiyor araya.
He's made sure that that won't get through.
Geriye doğru bir pas, baskın var. Kaleci uzaklaştırdı.
Gets it upfield.
Jurkiewicz'e doğru tekrar indirdim topu.
Oh, well intercepted. Really alert to the danger.
Şimdi tekrar yine Lo Celso. Mehmet. Mehmet'ten Thiago Alcantara.
Mehmedi.
Thiago Alcantara'dan Mehmet'e doğru güzel bir pas.
Thiago. And the shot!
Mehmet! Savunma iyi gidiyor araya. Savunma ikinci gole engel oluyor. Güzel gidiyor araya.
And here's Thiago.
Şimdi Thiago. Thiago. Thiago ile güzel bir şut vuruyorum.
Tries a shot!
Direkten geliyor. Ah be.
Away from immediate danger.
İkinci direk. Yine Thiago. Bu kez savunma. 1-0'dan sonra rahatlıyoruz ve rakibin üstüne gidiyoruz. Bir şut daha yine savunma.
Knocks it away.
Savunma adeta hayattan doğruyor. Bir türlü ikinci gol için geçit vermiyor.
It's obvious that they prefer.
Erzurumspor karşısında 1-0 üstünlüğümüzle geçiliyor. Dakikalar 88'e gelirken Erzurumspor en azından beraberliği kurtarma çabasında.
Yeah, it's safe to say that they just need to manage this to secure the win now.
Erzurumspor etkili geliyor. Alalım o topu. Aldık güzel. Ozan Kabak. Şimdi Thiago Alcantara. Thiago'dan Mehmet'e.
Plays it out to the wing.
Mehmet'ten Havertz'a. Havertz kaptırıyor topu.
Very well to intervene.
Rakip. Şimdi baskın var, aldım.
Gets rattled off the ball.
Şu gol atalım, maç bitsin. Mehmet sağda Jadon Sancho. Jadon Sancho.
Sancho gets into some space.
Sancho'nun ortası sağda Mehmet'in kafası.
Up he gets!
And with that, the final whistle.
Ve bu son atak oluyor. 1-0 dostlar.
Terrific contest.
Kazanmayı biliyoruz.
It really might have tipped just a goal in it.
Hanemize 3 puan yazdırıyoruz. Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesinde evet güzel. Adanaspor aramızda 3 puan vardı. Şimdi bile düşmüş. Adanaspor demek ki berabere kalmış. Güzel. Bu bizim için iyi bir sonuç. Şimdi şuradan kadromuzu ayarlayalım. Rakibimiz Lokomotiv Moskova. Lokomotiv Moskova ile kendi sahamızda 1-0'ın rövanşında oynayacağız. İlk maçı deplasmanda 1-0 kendime bıraktım, kazanmıştı.
Well, a very good evening to you on what is pretty close to an ideal evident.
1-0 olmasaydı bile bırakırdım ama 1-0 riskli bir skor. Ne bırakırsak mağlup olup UEFA Avrupa Ligi'nden elinebiliriz.
The world and I know are pumped for this.
O yüzden ben kendim oynayacağım bu maçı.
They are fantastic scenes in the stands.
Şimdi ben sağımda Sarı James.
There is a great sense of drama here, a great sense of excitement and expectation.
James'ten Jadon Sancho. Jadon Sancho. Sancho. Sancho hızlı. Şimdi Richarlison. Richarlison.
And this must be back.
Richarlison'dan <laughs> olmadı, kötü bir pas. Şimdi rakip çıkarken kazanıyorum.
It's a good run down the right.
Jadon Sancho'yla sağdan Jadon Sancho orta ceza sahasına doğru.
Where could this lead?
Savunma uzaklaştırıyor. Baskın var. Hadi alalım o topu. Hadi çıkartmayalım şuradan. Rakip oradan iyi çıkartıyor topu.
Lokomotiv Moscow are playing with a pleasing width here.
Şimdi girdim araya tekrar.
Especially that front line. Is it working for you?
Pas etkili olmuyor.
It's not movement for the sake of it, and yes, it is working for me.
Top yine rakipte Barinov.
There's a purpose to create space.
Barinov'dan Kryakov, João Marinho isimlerini söylemek biraz zor. Miranchuk, bak Miranchuk'u tanıyorum.
Lokomotiv Moscow getting a lot of touches here, but they're not making much progress.
Idovu'dan önce girdim araya. Şimdi ileride Richarlison.
Forward it goes.
Richarlison'dan Jadon Sancho.
Richarlison plays it out to the flank.
Sancho, Sancho güzel sıyrılıyor bu kez. Sancho, Sancho.
Sancho puts his foot on the gas.
Ya bitiyor, kalkıyor, alıyor topu.
Regardless of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that.
Ay ya, hayret bir şey ya. Bu mu ikili mücadele? Rakibin serbest vuruşu ceza sahasına doğru indiriyorum topu.
Has ruffled a few feathers, but well dealt with.
Şimdi Jadon Sancho. Sancho'dan Havertz. Havertz'tan tekrar Jadon Sancho. Şimdi Richarlison. Richarlison dönüyor. Richarlison topu güzel saklıyor Richarlison'la.
Lo Celso.
Şimdi Lo Celso. Lo Celso'dan Jadon Sancho. Sağda Jadon Sancho. Bu kez sürebilecek miyim?
Sancho continues his run.
Evet, sıyırdım Jadon Sancho ceza sahasına doğru. Orta ceza sahasına. Bir kafa ve gol!
Massive leap!
Gol, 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 gol!
And he's found
Havertz.
Oh, lovely header, but really it was all about the delivery.
24. dakikaya geçerken Havertz bu kez Jadon Sancho'yla sıyrılıyorum işte rakipten.
Look, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong, then you'll struggle, but that was beautifully met, it really was.
Güzel bir pas Celso'dan Jadon Sancho. Rakibi güzel ekart ediyorum burada. Güzel de bir orta arka direğe doğru. Havertz'la 1-0'a geçiyoruz rakip karşısında.
Lyon have made their breakthrough, so can they build on it?
İlk maçta 1-0 kazandığımız için şimdi 2-0'ı biraz rahatlıyoruz ama rakibe 2-1 yense rakip tur atlıyor. O yüzden maçı bırakmamam lazım.
Hardly anything between the sides, and the score is 1-0.
Şimdi rakip ortalarından gelme çabasında Alexiev Miranchuk. Miranchuk güzel sıyrılıyor. Güzel bir pas. Pedro Mendes.
It's come loose.
Girdim araya. Almaya çalıştım. Yine rakip aldı. Pedro Mendes. Şimdi Idowu.
Ball driven towards the far post.
Orta ceza sahasına doğru vurdurmayalım. Güzel uzaklaştırıyoruz topu.
Cut out in the nick of time.
Thiago Alcantara. Thiago'nun pası yine rakipte kaldı.
It's a loose ball.
İyi bir pas olmadı.
And it's Digne.
Şimdi Digne. Digne. James. Rodri. Richarlison. Richarlison.
Richarlison!
Richarlison.
It's a goal!
Richarlison. Richarlison çok güzel topa dönüyor.
All too easy. They are in danger of disappearing out of sight.
İşte güzel bir pas burada.
I It's a keeper's nightmare, Peter. He just couldn't pick up on it until it was way too late, having summoned.
Rodri'den Richarlison geliyor. Çok güzel sert vuruyor ama kaleci de aslında yakın gitmiş ama biraz sert vurunca kaleci o topa müdahale edemiyor ve 2-0 oluyor, rahatlıyoruz.
Defenders on the back foot.
Dakikalar 43'e gelirken 2-0 üstünlüğümüze geçiliyor. Uzun top kaleciden.
Doesn't get the pass he's looking for.
Şimdi girdim araya Havertz'la. Havertz. Havertz.
Ball's come loose and the chase is on.
Rakip giriyor araya. Şimdi
Krychowiak.
<laughs> rakip gelemedi. Girdim araya Thiago. Richarlison.
Richarlison.
Jadon Sancho'ya doğru fakat iyi bir pas olmuyor. Şimdi Jadon Sancho topu kontrol etti. Sancho'dan Richarlison. Richarlison'dan geriye Lo Celso.
Richarlison.
Lo Celso'dan Thiago Alcantara.
He's gone for it!
Thiago!
And that's it for the first half's ending.
Thiago Alcantara'nın şutu az farkla out'a çıkıyor.
Fantastic excitement towards the end of the half. Should have been converted.
Ve ilk yarı 2-0 üstünlüğümüzle sonuçlanıyor.
To look back on the first 45 minutes. Well, it's looking pretty straightforward, Peter.
Şimdi rakibimiz başlıyor ikinci yarıya.
They've got themselves into a very good position, so why dither from here when they can repeat their first half success with another show of strength?
Evet, ikinci yarı rakip başlıyor. Toplamda 3-0 oldu. İyice rahatladık ama rehavet'e kapılmaya gerek yok. Şimdi Miranchuk, Ignatiev araya giriyoruz.
Leon in control at half-time, 2-0.
Daha doğrusu baskımız sonuç veriyor ve taç atışını kullanıyorum.
Krychowiak.
Şimdi rakiple top. Dakikalar 53'e gelirken 2-0 üstünlüğüne geçiyor. Baskın var. Kaleci uzun topu kullandı. Şimdi ortadan indiriyorum.
Well played, he saw that coming.
Richarlison öncesinde savunma tekrar. Girdim araya. Şimdi Havertz.
And it's Thiago.
Havertz'tan Thiago Alcantara. Thiago'nun pası Richarlison.
Richarlison.
Richarlison önce boşluk var istersen Thiago Alcantara olmadı. Thiago, Thiago, Thiago.
Tries a shot! And more and more and more!
Thiago Alcantara pozisyon bitti derken takipçiliğini, ısrarcılığını konuşturuyor ve işte burada
And the lead is extended still further. Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
Richarlison'dan güzel bir ara pası Thiago'ya.
Quick and decisive and ruthless with the finish.
Thiago orada faul bulabilirdi ve topu ağlarla buluşturup 3-0 yapıyoruz, rahatlıyoruz.
I thought it was a stunning, stunning break. Ah, he's given it away.
Şimdi pası, ya <laughs> nasıl bir pas Allah aşkına ya.
He's got away.
Ya bu pes bazen beni pes ettiriyor var ya.
It is quite a run he's making here.
Hayır, hayır.
For goal!
Beyinsiz. <laughs> Öyle bir gol kaçırdı ki. Ha, gerçi 3-0 toplamda 4-1 olurdu ama yine de gol yemeden tamamlamak daha güzel olur.
Oh, good interception. Krychowiak. And it's played forward.
Artık dakika 82'ye gelirken şimdi savunmamda James, Kompany, Digne, Thiago Alcantara, Rodri. Güzel paslaşıyoruz Mehmet.
Rodri goes looking.
Mehmet'ten sağda Grealish.
And it's Grealish.
Grealish. Grealish.
Done very well to intervene.
Grealish'in pası geçmiyor. Savunma girdi araya. Şimdi etkili gelme çabasında rakibimiz Lokomotiv Moskova.
Krychowiak.
Girelim araya. Olmuyor. Rakip şimdi indirdi. O topu bir türlü alamadık.
Now a chance to break.
Şimdi aldım James'le. James'ten Rodri. Rodri'nin pasında Mehmet.
Mehmedi.
Mehmet'ten güzel bir pas Grealish.
Breaks on here.
Grealish sağdan gelirken Mehmet'e. Şimdi Mehmet.
Good clearance and very net.
Ah. Tam zamanında müdahale rakipten ve 3-0'lık galibiyetle bu maçı kazanıyoruz.
And the referee brings it to...
Toplamda 4-0'la UEFA Avrupa Ligi burada Ustalar Kupası diye geçiyor. UEFA Avrupa Ligi'nde Bir üst tura yükseliyoruz. Evet, şimdiki rakibimiz Kayserispor. Gönül isterdi ki Kayserispor'la maç yapmayalım. Hatta
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
bırakıp mağlup olaydım bir Kayseri olarak ama şampiyonluk mücadelesi veriyorum.
These are indeed conditions for the beautiful game.
Şampiyonluğum garanti olsaydı ya da şampiyonluktan uzaklaşmışsam yine <laughs> olabilirdi ama bu maçı ciddiye alıp ciddi bir şekilde oynamam gerekiyor maalesef ki diyeceğim.
The backdrop here, picturesque, is of the footballing calendar, and it has added to a really jovial, happy mood in the stand.
Evet, şimdi baskımız var.
Richarlison is the guilty button on his aggression before the ref does it for him, Peter.
Aldım topu. Faul verdi. Kayserispor'umuz kullandığı uzun bir top. Ceza sahasına doğru Mensah'tan önce alıyorum.
Cut out in the nick of time.
Şimdi solda Digne. Digne. İleride Mehmet.
Digne tries to get it forward quickly.
Mehmet'in pası Thiago Alcantara.
And it's Thiago.
Thiago'dan Richarlison. Richarlison'dan Jadon Sancho.
Richarlison
Jadon Sancho topu saklıyorum Sancho'yla.
gets a good foot in there.
Rakip bir araya. Şimdi Artem Kravets'e doğru indirdik.
It's been intercepted, and that will come to nothing.
Thiago Alcantara. Onun pası Mehmet.
Mehmedi.
Mehmet. Mehmet'ten Digne.
Digne.
Digne. Topu saklıyorum Digne ile. Pasım etkili değil.
Good challenge, he just stood firm.
İyi bir pas veremedik orada. Büyük bir boşluk bıraktık Artem Kravets.
Leon were imperious when the two sides last met, and the fans are asking for more of the same.
Kravets güzel saklıyor topu. Alalım artık şu topu. Pedro Henrique. Henrique'sin pası Hasan Ali Acar.
Oh, good interception.
Girdik şimdi araya. Mehmet.
Mehmedi.
Onun pası Richarlison.
Richarlison receives it in a good position.
Richarlison'dan Jadon Sancho. Sancho'dan Richarlison'a doğru güzel bir pas. Rakip orada pres yapıyorum.
Timely intervention.
Rakibin inanılmaz hatası ve Richarlison o hatayı affetmiyor.
He's gone for it! Goal!
Muhteşem bir plaseyle topu ağlarla buluşturup ilk etkili tehlike hatamızda 1-0'ına geçiyoruz Richarlison'la.
Leon are really pouncing on any stray passes in midfield. We're talking seconds from interception to the back of the net. It's counter-attacking heaven.
İşte güzel bir ara pası. Rakibin savunmasının inanılmaz bir hatasını Richarlison'la değerlendiriyoruz ve 1-0 öndeyiz.
Leon take the early advantage.
Şimdi tekrar Kayserispor başlıyor karşılaşmada ileri doğru, Kravets'e doğru.
Hoists it for top these days, and you're damned if you do and damned if you don't.
Şimdi orta alanda Mensah.
But he really didn't help himself.
Mensah girdi araya.
His decision-making was puzzling, to say the least.
Tekrar Mensah'ta geriye doğru pas. Baskın var Sancho'yla fakat alamadık topu.
Taşdemir goes looking.
Şimdi ortalarında Rodri.
Has ruffled a few feathers, but well dealt with.
Mehmet. Richarlison. Richarlison'dan sağda Jadon Sancho. Sancho sıyrılamadım. Yine orada rakip savunma girdi araya.
Oh, more than happy to take the muscular approach.
Kravets önce aldım. Thiago Alcantara. Tielemans Richarlison.
Richarlison.
Richarlison'dan Mehmet. Mehmet'ten tekrar Richarlison.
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 Richarlison!
Richarlison!
That range, he didn't quite connect as he can, though.
Çok güzel bir plase daha vurdum fakat bu kez top az farkla üstten alta gidiyor. Uzun top kalecinin, indirilen top.
Just brushed off the ball there.
Rakip Miguel Lopez girdim araya. Çağlar Söyüncüler çıkıyor.
Looking to force his way through.
Çağlar Söyüncü. Çağlar. Çağlar'ın pası Richarlison. Richarlison bırakıyor Jadon Sancho. Sancho'dan Richarlison sağa çekiyor.
He could be in here. Richarlison!
Richarlison.
Really well taken goal.
Richarlison, Richarlison, Richarlison.
A two-goal cushion, and it's looking safe.
Richarlison golcülüğünü konuşturuyor ve Richarlison'un iki golüyle 2-0'ına geçiyoruz. Dakikalar 37'ye gelirken maalesef ki Kayserispor'un umutlarını söndürüyoruz.
Yeah, looking back at that, that's how you play on the ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
Çağlar Söyüncü bir orta saha oyuncusu gibileri çıkıyor. Jadon Sancho'dan Richarlison'a, Richarlison düzeltip vuruyor ve 2-0'ına geçiyoruz.
Dakikalar 37.
Well, it did look promising to start with, but in the end they were thwarted before they could even make it into the final third.
Artık ilk yarıda sonlara doğru gelirken Kayserispor çıkma çabasında baskımız var orada, çarpışma var. Bir şey olmadı. Hakem devam dedi. Şimdi ve evet ilk yarı 2-0 üstünlüğümüzle sona eriyor.
And that is going to be the final action of the first half. So your views on the first half?
Çok da pozisyon bulamamışsın.
To a very good position.
4 şutum var. 3'ü tutmuş, 2'si gol olmuş.
So why dither from here when they can repeat their first half success with another show of strength?
Rakibin hiç pozisyonu yok. Sanırsam Kayserispor şu an ligde sonuncu sırada yapıyorum. Maçtan sonra bakarız onlar sonrasında.
Leon in control at half-time, 2-0.
Evet şimdi Richarlison. Mehmet.
He's had a shot!
Mehmet'ten güzel bir şut. Kaleci muhteşem kurtarıyor. Çok güzel bir plase şutu. Kaleci aynı güzellikle kurtarıyor ve savunma uzaklaştırıyor. Artem Kravets'e doğru indirelim topu, indirdik.
Tries to get it forward quickly.
Şimdi Rodri.
Very well to intervene.
Rodri'den ileride Richarlison.
Rodri drives it forward.
Richarlison ne geziyorsun orada ya? Offside'a düşüyor Richarlison.
Well positioned to make that interception.
Şimdi rakip girdi araya Hasan El Acar. Pedro Henrique. Henrique girdi araya Wan-Bissaka'yla. Bissaka'nın pası Jadon Sancho.
Kayserispor are playing with a pleasing wind here.
Sancho. Sancho hızlı rakip.
Especially that front line.
Bakalım evet rakipte iyi gidiyoruz.
Is it working for you?
Rakip peşimize düşemedi.
It's not movement for the sake of it.
Sancho girdi ceza sahasına. Sancho. Sancho'nun pasında Richarlison.
Yes, it is working for me.
Mehmet.
And the finish!
Mehmet. Mehmet.
And more and more and more!
Mehmet. Richarlison al da at demedi. Resmen golü hediye etti. Richarlison'la vursam da gol olma ihtimali yüksekti.
And they are cruising away.
Orada bomboş Mehmet'i görüyorum ve daha müsait bir şekilde 6 pasın üzerinde kaleci sadece seyretmek kalıyor çünkü o mesafeden kaleci yapabileceği hiçbir şey yok.
What a great finish, but how about the touch? It just allowed him to put the ball exactly where he wanted it, and the rest became a formality.
İşte Jadon Sancho ile Richarlison, Richarlison'dan Mehmet ve kalecinin yapabileceği maalesef hiçbir şey yok.
Three without reply.
Ve 3-0 oluyor.
This is becoming a stroll.
Dakikalar 62. Evet, Miguel Lopez.
Miguel Lopez.
Baskın var. Geriye dönelim Miguel Lopez. Şimdi tekrar Miguel Lopez'e doğru.
What a hit! The save was firm.
Artık iyice rahatladık 3-0'la.
Yeah, on another occasion, all that went wrong may come right.
Emre ileri doğru, Kravets'e doğru. Kravets indirdi Hasan Acar.
The message is clear.
Hasan Acar'dan Ozan'la alıyorum şimdi topu Mehmet.
None shall pass.
Mehmet'in pası ortada Tielemans. Tielemans'tan Richarlison.
Richarlison.
Richarlison'dan Jadon Sancho.
He's there to receive. Shapes to shoot!
Jadon Sancho.
And that.
Güzel bir şut. Fakat kaleyi tutmuyor. Şimdi yorulan oyuncuları değiştirelim. 3-0 olduğunda olursa sonraki maça oyuncularımız dinç çıksınlar.
Couple of changes then, and he's through the middle. It's found its way to him.
Kayserispor'un baskısı var bu arada.
Tries a shot!
Gol atağı, tehlikeli bir atak. Ve inanılmaz bir gol kaçıyor Kayserispor adına.
Oh, that...
Şimdi Tielemans. Dakikalar 85. Son anlara doğru yaklaşırken Havertz. Havertz'tan Mehmet.
Leon are coasting towards victory.
Mehmet'ten Steven Bergwijn. Bergwijn'dan Mehmet'e doğru. Mehmet sağa çekti.
He's had a go!
Mehmet'in vuruşu kaleci yine kaçırdı. Korner. Korner atışını tekrar kullanıyorum. Orta ceza sahasına doğru Bergwijn'den önce rakip uzaklaştırıyor.
Knocks it away.
Digne. Şimdi Tielemans. Tielemans. Havertz. Havertz'ın pası yine rakip giriyor araya.
Oh, well defended. That had to be done.
Baskın var. Oradan çıkartmayalım topu.
That's just very well played.
Şimdi Pedro Henrique.
He can't hurt you with his back to Goal, and he didn't go for the back heel.
Tekrar baskın var. Rodri ile aldım. Şimdi Bergwijn. Bergwijn'dan Mehmet'e. Mehmet'in pası Havertz'a.
He's had that. He's gone for it.
Havertz direkten dönüyor. Bir kafa Mehmet'ten.
In he goes again.
Kaleci uzaklaştırıyor. İnanılmaz pozisyonlar. Pedro Henrique uzaklaştırdı. Baskım hala devam ediyor Rodri ile.
That's alert and sharp and very well played.
Şimdi Bergwijn. Tekrar Mehmet. Mehmet'ten geride Clemens. Clemens'tan Havertz. Şimdi Mehmet. Mehmet dönüyor, vuruyor kaleci.
And the shot!
Defans ve korner.
And he should have made it.
Müthiş bir baskı. Müthiş bir pozisyonlar. Şimdi Thiago yakalanıyor. Orta saha sahasına doğru savunma uzaklaştırıyor.
The defence can get it clear.
Digne.
And here's Thiago.
Digne'den tekrar Thiago Alcantara'nın ortası.
Towering header!
Bir kafa.
No mistake!
Bir kafa ve bitmiş olan maçın fişini tamamen çekiyoruz.
Comfort, yet more comfort, easing away.
Havertz'ın güzel kafa golüyle çok güzel arka tarafa doğru aşırtıyor ve maalesef ki Kayserispor'umuz karşısında 4-0 öne geçiyoruz.
What a super header, dispatched beautifully. Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to direct it exactly, slouch.
Yani yenmek zorunda olduğum bir maçtı ve 4-0 gibi farklı bir skor oldu. İşte güzel bir aşırtma kafa golüyle ve karşılaşma zaten son anlardı ve 4-0 kazanıyoruz bu karşılaşmayı da.
Will be the final act. Lyon have won big and in style performance. Any reflections on what you've seen?
Bakalım rakibimiz de kazanmış, hala arada bir puanlık farkla önde. 26-30. Evet, artık sezonun sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Şampiyonluk mücadelesi kızışıyor bu arada. Bu da Türkiye Kupası. İlk maçı bıraktım. Rakibimiz Kahramanmaraşspor'muş. Ve Kahramanmaraşspor'u eledik. Final maçında rakibimiz Galatasaray oluyor. Final maçını oynayabilirim. Bakalım o zamanki duruma göre. Evet. Şöyle ligimize bir bakalım. Evet, Kayserispor 23 puanla son sırada maalesef. Düşme hattında. Şuradan TFF 1. Lig'e bakalım. Onun durumunu da bir görelim. Ondan sonra Altınordu 86 puan, Maraş 77. İkisi garantilemiş zaten. Üçüncü de neredeyse garanti. Evet, ilk iki belli. Altınordu ve Kahramanmaraşspor bir sonraki sezonda Süper Lig'de rakiplerimiz olacaklar. Şuradan bir de gol kralına bakalım. Mehmet ve Richarlison 17'şer golle gol krallığında liderliği paylaşıyorlar. Evet, bir PES 2020 videomuzun daha yavaş yavaş sonuna gelirken dostlar videomuzu sonlandırıyoruz. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Başka bir oyunda başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Daha güzel, daha mutlu günlerle görüşmek dileğiyle. Evet, bir sonraki videomuz aksiyon videosu olacak. Büyük ihtimalle Assassin's Creed Valhalla olacak. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.